Herhangi bir sebeple ve hedefle egzersize başladığınızda egzersizleri yaparken formuna lütfen çok dikkat edin. İster matta yapın, isterseniz bir ağırlık kaldırın, isterseniz de hiç ağırlık olmadan beden ağırlığınızla yaptığınız basit fundamental egzersizler olsun. Birinci kural, mutlaka karın kaslarınızı aktif kullanın. Karın kası aktive etmek ne demektir? Göbek deliğinizi içeri çeker gibi hissettiğinizde göğsünüzü de dışarı çıkarmadan, yani sadece şu karın kaslarınızı hafifçe tonunu arttırıp aktive etmekten bahsediyorum. Bu artık transvers abdominis dediğimiz, özellikle de bu diskler, hani fıtık olan diskler var ya, bunları destekleyen bir basınç kasını aktive ettiğiniz anlamına gelir. Bunu kullandığınız sürece güvendesiniz. Diğer bir konu, lütfen şuna çok eğilimli olmayın. Ağırlık kaldırmak için de, yere eğilirken de, günlük yaşamınızda da bunu içeri almak çok iyi bir hareket değil. Belinizden destek almak istiyorsanız hep kalçanızı dışarıda kullanmalısınız. Özellikle ağırlık çalışacakken, öne eğilecekken bunu dışarıda kullanmanız sizin faydanıza olacaktır. Üçüncü önemli konu da lütfen çene kaslarınıza ve çenenizdeki boyun kaslarınızın sağladığı alignment dediğimiz o düzenliliğe dikkat edin. Bunu yaparken de en önemli şeylerden bir tanesi bakışlarınızı ne tavana doğru ne de yere doğru kullanmak. Bakışlarınız her zaman karşıda olsun. Mesela deadlift egzersizi yapıyorsunuz. Şu hiç uygun bir pozisyon değil boynunuz için ve çeneniz için. Pozisyonun her zaman kafanın omurgayı takip edecek şekilde düzenlenmesi gerekir. Yani bu. Çenemi hep paralel tutuyorum. Bunun için spor hocalarımızın en çok önerdiği şeylerden bir tanesi de burada bir yumurta varmış gibi düşünün, kırmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.